Heh. Topladın mı annem güzelce çantanı?
Topladım.
Aferin. Senin Türkçe defterin vardı, yatağın yanında duruyordu.
Unuttum.
Fırla, gir ayakkabıyla da. Hadi koş.
Günaydın Melek abla.
Çiğdem, günaydın kızım.
Memo hazır değil mi?
Geliyor, geliyor. Defterini bırakmış. Buldun mu?
Geldim mi zımba gibiyim.
İyi, hadi bakalım. Güzel güzel gidin. Öğretmeninizi de dikkatli dinleyin. Tamam mı?
Tamam gel.
Dikkat edin birbirinize.
Memo, Memo. Ben de geliyorum. Sen nereden çıktın? Okula gidiyoruz biz. Ben de geliyorum. Ne işin var kızım senin bizimle okulda? Memo davet etti.
Evet ben davet ettim. Ama ne yapsaydım yani? Allah Allah, kız bütün gün oturup orada sıkıntıdan patlasa mı?
Sana ne? Zeynep'i çok düşünüyorsun bakıyorum da Memo.
Ya kızım misafir o misafir. Ya misafiri rahat ettirmek sünnettendir. Ninem öyle söylüyor.
Sağ ol Memo. Hem almazlar ki onu sınıfa.
Ya benim adım ne? Memo. Ben sokarım onu. Gel Zeynep. Ne haber Musti?
Ne bakıyorsun be?
Aa! Ya yasak mı ya Allah Allah? Sen baksana işine.
Selamun aleyküm. Şaban, alırım bir çayını. Vay vay, Hayati abim. Ne haber abi?
Yani iyi diyelim de pek keyfim yerinde değil.
Neyse ki bu kardeşin de senin keyfini yerine getirecek muhteşem haberler var.
Ne oldu lan?
Sağ ol Şaban'ım. Senin şu Osman yok mu Osman?
Heh, öldü mü lan? Öldü de lan, ne olur öldü de. Heh.
Yok be abi, ne ölmesi? Bilmiyor musun? 9 canlı adam.
Ulan Allah onun canının dokuzunu birden alsın da ben onun cenaze namazında en ön safta olmazsam neyim?
Bil mukabele. Ama şimdi sıkı dur. Kardeşin Osman'ın çalıştığı barı buldu.
Ne var be?
Türkü bar. Aysel diye bir kadın var. Abi kadını görmen lazım. Kadın ilik gibi. Sahneye çıkıyor. Bu da bunun koruma şoförü mü ne? Her dakika dibinde. Al.
Baba aç.
Bu da fotoğrafı.
Oh. Yaren'in haberi var mı bundan? Yok. Şimdi bittiğin gündür Osman Efendi. At şunu bana. At.
Geldi mi?
Heh, geldi.
Şimdi nasılsın peki abi?
Şimdi çok iyiyim.
Onu sormuyorum. Ördek nasıl, rahat mısın?
Ömer, seni çok kötü döverim.
Tamam abi, sağlıkla ilgili şaka mı olur? Saçmalık zaten. Benim aklıma başka bir soru takıldı abi.
Şimdi Mahmut amca Osman'ı vurduğunda o da poposunu bu minderin üzerine koydu. E seni vurdu, sen de poponu bu minderin üzerine koydun.
Yani sanki böyle aynı yastığa baş koymuş gibi olmadınız mı? Seni gebertirim. Böyle minder kardeşliği gibi geliyor. Yürü git lan!
Keltoş! Yürü git! Şşt, beyler, ayıp oluyor ya. Hayret bir şey ya.
Yarenim, seni. Ya sevdiğimin en sevdiğinden ya. Fıstıklı dayanamazsın sen buna. Bak sivil çıktım kızım karşına. Ya attım o... Benim için bir nevi üniforma ya o. Ya kızım yapma böyle bak çok özledim ya. Ya Allah cezamı versin ki ekmek parası peşindeyim ya. Hayatımda ilk kez cebim bir yüzlük gördü en mavisinden, onu da burnumdan getirme gülüm.
Gündüzleri yine çağırıyor mu seni?
Yok be anam ya. Ya o bir kere oldu yani, o da aciliyet mevzusundan yani. Ayrıca çağırsa ne olur ya? Benim gözüm senden başkasını görür mü yavrum? Ne yapayım yani inanman için? Ne yapayım? Al diz çökeyim.
Osman hayır.
Niye?
Kalk Osman.
Ben aşkımdan utanmam kızım. Herkes görsün yani. O zaman takla atayım. Atayım mı?
Hayır <laughs> Osman.
Vallahi atarım yani. İnandın o zaman.
İnanıyorum zaten. Başkasına bakarsan oyarım o gözlerini.
Oy vallahi. Ben de ibret alem için öyle kör kemancı gibi gezerim. Yarenim. Yarenim. Yarim. Neredesin? Neredesin? Aa, buldum. Buldum. Bulurum. Gözümü de dağlasalar, elimi de bağlasalar bulurum ben seni.
Salak.
Hadi bir öpücük ver de barışmamızın mührü olsun. Oh. Yarenime bak. Nasıl gidiyor öyle ceylan gibi seke seke? Nasıl gidiyor? Sekme kız. Sekme. Bak. Şşt, kız. Çok sekme. İt köpek dolu bak etraf. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum?
Memo acaba izin verecekler mi?
Ya sen dert etme. Allah Allah, benim müdürle aram iyidir. Bir dediğimi iki etmezsen merak etme.
Göreceğiz bakalım.
Hocam!
Ne oldu Memo? Bir derdin mi var?
Hocam tam dert değil de. Hocam bu benim arkadaşım Zeynep, misafir. Yani hocam sıkıntı olmazsa o da bizimle sınıfta derse girebilir mi?
Nasıl yani?
Ya hocam işte misafir kontenjanından. Benim yanımda oturur, dersi dinler falan.
Olmaz Memo. Nereden çıkartıyorsunuz oğlum bunları? Hadi sınıfınıza hadi. Sonra dışarıda oynarsınız arkadaşınızla. Hadi.
Ne yapacağım şimdi ben? Memo, hadi sınıfına sınıfına.
Gel Zeynep.
Memo nereye? Alacağın olsun Memo.
Şu resme bakın.
Öpüşüyor sanki kız bu adamla. Tövbe tövbe.
Bu kapıya gelen zengin adam. Bir de bana o kadar laf saydı. Aha belgesi ispatı.
Kız Neriman abla, böyle yakışıklı zengin adamı bulsam ben de öperim.
Kız sus, Allah senin canını almasın.
İyi günler. Biz televizyon kanalından geliyoruz, muhabiriz. Melek Caner'i nerede oturuyor biliyor musunuz?
Ha, aha, şu ev. Ha.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Anam meşhur olacak ya şimdi bu Melek. Bak Allah'ın işine.
Haspa. Bizi de beğenmez yakında.
Hayırdır kızlar? Yine cadı kazanını kurmuşsunuz. Kimi kaynatıyoruz bugün ortada?
Aman be Osman'ım, ne kazanı? Yani laflıyoruz işte. <laughs>
Hop, vallahi kaptım ha. Bakalım neymiş?
Onur Alkanlar'ın iyilik meleği. Bu ne ya? Kim bu kadın? Onur Alkanlar ikinci kez uğradığı silahlı saldırıdan yine Melek Caner'i sayesinde kurtuldu. Başka bir kadın mı var Onur? Ha? Söyle. Başka bir kadın varsa bak yüzüme açık açık söyle.
Hayır Sibel, yok.
Eğer öyle bir şey varsa.
Sibel, bu konuşma çok fazla çirkinleşti. Sarhoşsun ve ağzından çıkanı kulağın duymuyor senin. Daha da fazla çirkinleşmeden...
Yoksa sen misin o?
Ne oluyor ya?
Melek Hanım da değil mi?
Evet.
Biz televizyon muhabiriyiz. Onur Alkanlar'ın sizin kolyeniz sayesinde kurtulduğunu öğrendik. Bununla ilgili bir röportaj alabilir miyiz?
Ne, kim? Ne diyorsun kardeşim? Benim ne işim olur röportajla bilmem neyle televizyonla. Siz bırak saçmalama, kapat.
Çok fazla vaktinizi almayacağız. Çok kısa.
Yok arkadaşım benim öyle vaktim vaktim falan. Kapat şunu, ne yapıyorsun ya? Bırak. Ne işiniz var burada sizin? Allah Allah.
Bizim işimiz bu.
E işmiş. Hadi o zaman. Hayırlı işler. Hadi. Ya kapatsana arkadaşım, ne yapıyorsun?
Biraz...
Eve kadar girmiş.
Hop! Ne oluyor ya? Hayırdır?
Abi biz televizyondan geldik.
Hoş geldiniz. O zaman aynen geldiğiniz gibi kardeşim. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Bak şu yokuşu çıkıyorsun. Sağ sol yaptı mı Mahmut'un kahvenin oradan aşağı sallandı mı ana cadde. Hadi kardeşim.
Abi fazla vaktinizi almayacağız.
Bak kardeşim, benim tabiatımda zarar vermek yok. Anladın? Ama bak şu içimde bir tel var. O tele basarsan benim huyum suyum değişir. Lütfen hadi insan gibi hadi kardeşim.
Allah Allah. Burayı nereden buluyorlar ki? Sakız gibi yapıştılar. Modellere gel.
Yapışırlar ablam, yapışırlar. Hatta bunlar leke de yapar. Buyur.
O ne? Ana. Ama ne biçim şey yapmışlar böyle fotoğraf.
Değil mi? Yani.